Evet evet evet. Aç. Tamam o zaman eleştirisini izleyelim. Yine filmler filmlerden devam edebiliriz. Seviyorum bu adamı. Ben bayağı senelerdir izliyorum ya filmler filmleri.
Ben de öyle ya.
Bunu izleyelim.
Çoktandır takip ediyorum.
Sayın Depp hoş geldiniz. Hoş bulduk abla.
Johnny Depp kazanmış değil mi bunu?
Evet.
Aynen, Johnny Depp kazandı.
Öncelikle yemin etmeniz gerekiyor.
Bu davanın olayını biliyor musunuz chat? Bilmeyenler için şöyle bir ekipten biri anlatabilir mi davanın olayını?
Ya benim bildiğim kadarıyla eşiyle arasında sürekli bir tartışma oluyor ve en son eşi e, Johnny Depp'in e, yatağına e, <chuckles> sıçıyor bildiğin.
Ha. Kamera yerleştiriyor. Bir de kamera yerleştirme muhabbeti vardı bir de.
Yok, öyle değil. Evet.
Aa, o orası bende yok. Kaan, sen biliyor musun orayı?
Şöyle kanka, e, kadın şu şekilde yapıyor. Her şeyi videoya almış. Zamanında tartışmaları vesaire vesaire. Ve büyük bir çoğunluğunun montaj falan olduğu ortaya çıktı. Bir tane şey geldi. O videoları yayınlayan adam geldi. Bunlar ya montaj dedi. Onun dışında e, söylediği birçok delil yalan.
Bunlar falan ortaya çıktı. Sonra Johnny Depp kazandı zaten.
Aynen. Aynen.
Falan filan. Olayı şu an herkes bildi diye düşünüyorum. Şu an herkes fark etti. Bir de yatağa sıçma muhabbeti de var bu arada. Cidden yatağa sıçıyor.
Onun şey olduğunu iddia ediyor bu arada. Köpeğin kakası olduğunu iddia ediyor. Ben değildim diyor.
Baksınlar abi D N A'dan.
Fotoğrafı var <laughs> ne değil aslında.
Onun fotoğrafı olsa ne? D N A'dan baksınlar anasını satayım.
İçeceğim mi lan?
Su yok, içmeyeceğim hayatım. Teşekkürler. Bu arada şey, e, Johnny Depp davasını biliyor musun?
İçmiyorsun normalde. Biliyorum çok.
Aynen, bunun şeyi var, parodisi var, gel.
Harbi mi?
Tak onu izleyelim.
Doğru lan, ben unuttum.
Malum mahkeme, hukuk, ya. Sayın Depp hoş geldiniz.
Baştan başa.
Hoş bulduk abla. Öncelikle yemin etmeniz gerekiyor.
Hoş bulduk.
Malum mahkeme, hukuk, yasa falan. Tabi tabi. Hiçbir baskı altında kalmadan Sayın Amber Heard bacı ile evlenmeye... Bir dakika bir dakika ne? Pardon, yeminler karıştı. Hiçbir baskı altında kalmadan doğruyu ve yalnızca doğruyu söyleyeceğinize, namusunuz ve şerefiniz üzerine yemin eder misiniz?
Ne?
Olmayan şeye yemin edemez o. Sayın hakim, bu yavşak hanımefendi
<laughs> Olmayan şey yemin edemez o.
çenesini kapar mı lütfen? Sessizlik. Neyimin üzerineydi? Şerefiniz. Ya yanıma almadım. Bu kadının yanında lazım olmaz diye düşündüm, bilmiyorum. Hakime hanım neler diyor? Hakime hanım ne be? Tamam, susun ikiniz de. Evet Sayın Depp, anlatın lütfen.
Hakim hanım ne be?
Ya nereden başlasam hiç bilmiyorum. Efendim ben bu kadın türüyle altı yıl önce evlendim. Tür diyorum, anlatınca anlayacaksınız. Hayır güzel de kız şimdi, Allah'a var. Hatta ilk evlendik, elin mesaj attı. Yenge de erik gibi kütür kütür falan diye. Meğer bunlar zaten kütür kütür. Neyse.
Elon dedi, Elon Musk mı acaba ya?
Evet, Elon Musk bu arada.
O
Elon
E- Elon
o
Musk'la fotoğrafları falan var.
Musk değil mi?
aldatıyor diye biliyorum ben
Öyle
Evet,
de, evet.
mi?
Elon Musk'la evet.
Oha.
Boynuzluyor.
Sen hiç bilmiyorsun.
Ben bilmiyorum hiç.
Bir ünlü daha var.
Videosu falan var diye biliyorum ben.
Başka kimdi? Başka kimdi? Bir ünlü daha var.
<laughs> Elon yazdı altında erik gibi.
Alan.
Alan.
Yenge Derek gibiymiş.
Neyse. Dedim yeter artık, oradan oraya zıpladım. Durulurum evlilik hayatı falan. Ama efendim ne durulması? Kadın deli ama rapor yok. Bak bu kadın kadar manyağını ben en son Karayip Korsanları'nda gördüm. Hani vardı ya orada zencük bir karı.
Zencik.
Aynısı. Neyse efendim ben karakter olarak sakin bir yapıya sahibim.
Zencük.
Bakmayın filmlerdeki cengaverliğime. Höt deseler al sana göt derim. Bu kadın da en başında böyle gözüküyordu. Hanım hanımcık,
Elon Musk'tan devam ederdim demiş. Valla ben de öyle yapardım açıkçası. Ama Johnny Depp de yani fakir bir adam değil ki abi.
Abi adam Dior'da mı ne oynadı?
tatlış, minnoş falan. O buzdağının görünmeyen yüzüymüş.
Dior'da oynadı, evet ben de öyle biliyorum.
Görünendir o.
Ha?
Efendim
Dior reklamında oynadı.
Dior'un reklamında oynadı.
Ha.
başta her şey iyi güzeldi.
Oynayamazsın muhabbeti var yani.
Beraber galalara, partilere gidiyoruz. After partiler, after shower, baby shower falan.
Aynen.
Sonra bu kadın beni dövmeye başladı.
Baby shower.
Ama nasıl vuruyor? Allah yarattı demiyor. Diyorum hanım bak yapma, Allah yarattı. Jesus Christ falan diyor, vurmaya devam ediyor. İtiraz ediyorum. Neye?
Jesus Christ.
Bilmiyorum, ilk ben itiraz edeyim dedim. Devam edin. Geldi bir gün bu. Nasıl içkili? Nasıl sarhoş? Evde bağırıyor. Yok ben sana demedim mi? Bana da film bulacaksınlar. Ben de yıldız oyuncu olacağımlar. X-Men, Mixmen ayarla amına koyayım bir şeyler. Amına koyayım dedi mi? Ya fuck dedi de ben onu amına koyayım anladım. Neyse birkaç telefon ettim böyle Brazzers falan aradım, beğenmedi bu. Sonra bunu Aquaman'e aldırdık. Bu gitti, onu da beğenmedi. Ben Batman'den aşağı men tanımam. Sucu adam neymiş? Hayır Jason da iyi çocuk yani, bizim aşağı
Batman'den aşağı ben tanımam.
Men tanımam.
Men.
mahallede oturuyor. Asıl adı Furkan. Furkan da alındı bu işe. Ya yapma etme diyorum, bu devirde işi zor ayarladık. Bok gibi oyuncusun zaten deme kalmadı. Bu elindeki rakı şişesini bir attı bana. Ne rakısı? Tekirdağ. Altın seri mi? Ya hızlı fırlattı, okuyamadım.
Tekirdağ.
Sonra işte benim parmak iptal. Benim tepem bir attı. Sen daha Jack Sparrow'un sadece Jack'ini gördün. Bir o kadar da Sparrow'un da var dedim. E öyle çıktım evden. Yalan. Yalan. Benim gibi bir kadın böyle şeyler yapar mı hakim hanım? Ya hakim hanım, bu kadın yatağa sıçtı ya.
Hakim tipi çok.
Bakın benim malikanemde yedi tane tuvalet var.
Evet ya, o olay ne öyle ya.
Tabi bu kadın medeniyetin göt deliği olan Teksas'tan geldiği için tuvaletsiz fakir evinde büyümüş. Nereye sıçılır bilmiyor. Bakın ben bir gün kayınbabama gittim.
Medeniyetin göt deliği.
Baktım sıçıyor. Baya kapısız. Adam bokun üstüne kedi kumu döktü ya.
<laughs> Kapısı.
Kedi bile şaşkın bakıyor ne yapıyor bu adam diye. Ya ben değilim o sıçan. Evdeki köpek sıçtı hakim hanım.
<giggles>
He köpek köpek. Hakim hanım kafam kadardı. Bizim evde Fino var ya. Fino köpeği gergedan kadar sıçar mı? Öyle bir dünya var mı?
Mimikler de çok uymamış mı?
Kimi kandırıyorsun canım? Ne yediyse artık emanet gibi bırakmış
Evet uyumuş.
Evet evet.
yatağa. Hayır bir de benim tarafıma sıçmış. Benim iPhone'un şarj aleti falan hepsi batmış. Tamam anladım.
E biraz da sizi dinleyelim Ambar Hanım. Ambar değil ya, Amber. Hatta Amber.
Ambar'ın.
Pardon, buyurun. Vallahi hakim hanım aslında pek de dinleyecek bir şey yok aslında.
Hatta Amber.
Versin bana elli milyon dolar bitsin bu iş. Başka? Ha bir de Miami'deki yazlığı. Siyah inci ile Charlie'nin çikolata fabrikasını da vereyim istersen. <laughs> Ay olur. Onlar sende mi? Bu zekanın bu saatten sonra bir filmde oynayacağını düşünebiliyor musunuz hakim hanım? Duruşmayı erteliyorum.
Şimdi evde fino var.
Evet sayın seyirciler, Amber Johnny Depp davası tüm hızıyla devam ediyor.
Kim göte gelecek?
Mahkeme salonundan gelen haberlere göre Amber bayağı çaçoran bir mahalle karısı çıkmış. Ne diyorsunuz efendim? Bir kere şunu iyi anlamak lazım. Türkiye Suriyeli sığınmacılara ev sahipliği yapmaya devam edecektir. Dün olduğu gibi bugün de bu Necip millet... A- aman efendim ne yapıyorsunuz? Konu başka
Konuyla alakası.
Konu dağıldı. <laughs> Konu dağıldı.
Ben de dinliyorum ha.
Ne oluyor lan dedim.
Ben de dinliyorum amına koyayım.
şimdi. Pardon ya. Az önce A Haber'den çıktım da hala etkisindeyim. Burada ne konuşuyorduk? Tazminat davası Depp'le Heard çiftinin.
Ah.
He o mu? O şey ya. Sürpriz aramayanlar ilk yarı sıfır desin geçsin. Bu dava iki buçuk altı oynayanları da
Chat, chat size de oldu mu böyle yani? Öyle dinliyorum ya, anladın mı? O kadar alışmışım ki anasını satayım.
Evet evet.
sevindirir. Bence sıfırdan bir ile sürpriz de gelebilir, bilmiyorum.
Garipsemedim. Sıfırdan birle.
Evet sayın seyirciler, yorumcumuz standby modunu almış. Biz davaya dönelim.
Stand by.
Evet, ikinci celseyle devam ediyoruz. Bu celsede müşteki ve sanık avukatlarının sorularıyla başlayacağız. Heard. Korkmadı. Amber Hanım, Sayın Depp'i ne zamandır tanıyorsunuz? yedi yıl. Bu adam oyuncu. beş yüz tane filmde oynadı. Bir kadına vurduğunu hiç gördünüz mü? Görmedim. Başka sorum yok hakim hanım. Ay ne bu şimdi be? Teşekkürler avukat. Alınma Amber. Ne kadar şöhret o kadar soru.
Hay bu ne şimdi be?
Evet Sayın Depp. Bize Amber, ona Sayın Depp. Adam daha yüzüme bile bakmıyor. Senin yüzün mü valla? Sayın Depp, sizin yemininizi almıştık sanıyorum. Evet. Sayın Depp, bu kadının size şiddet uyguladığı doğru mu? Doğru. Ne kadar doğru mesela? Kime göre, neye göre şiddet? Parmağım koptu kardeşim. Daha ne? Ne bilelim onu sizin siyah incinin güvertesinde yapmadığınızı ya da maskeli suvarda attan düşmediğinizi, değil mi?
Oraya adam parmağı.
Ne biçim avukat la bu? Abi. <laughs> Şey, ben avukat değilim. Amber'ın amcasıyım da. Büyük hayranınızım. Amber geldi. Amca param yok, avukat sen ol dedi. Yoksa ben normalde Houston Adliyesi'nde mübaşirim. Bırakma Amber'ı, kurbanın olayım. Bak sana güvendik, ev taksidine girdik. Enişte bırakma ne olur.
Mübaşir.
Ya alın şu adamı şuradan, manyak mıdır nedir amına koyayım.
Enişte.
Evet çıkarın şu adamı.
Enişte.
Amber, avukatın yok mu? Evet, müşteki adam gibi bir avukat bulana kadar davayı sonraki celseye erteliyorum.
Aa, çok üzgün duruyor. Neden öyle o kadar üzgün? Daha ne yapsın gerçi kadın?
Evet, davanın üçüncü celsesini açıyorum. Hadi bitsin artık şu iş.
Tek millet tek dep. Şimdi gelse ne olur? Gelmese ne olur?
Gelmesin ne olur.
Gelmese ne olur?
<laughs> Gelmese ne olur?
Abi ya.
İşte siktirin gidin yeter be.
<chuckles>
Dur bakayım.
Hay ağzın bal yesin sayın hakim hanım ya. Bıktım bu şiret karının
Ha de bakayım onu.
Bir de bakayım.
yüzünü görmekten. Aramızda söz dalaşı olmasın lütfen. Evet, gerçek avukat bey buyurun. Johnny Bey, Johnny Bey. Evet.
Johnny Bey, olay günü neredeydiniz? Hangi olay? Parmağınız kopmuş ya. Lan nerede olacağım? Bu kadının yanındaydım. Başka nasıl koparacak parmağımı? Mantıklı. Nasıl oldu olay? Anlattım onu. Bana içki şişesi fırlattı dedim.
yirmi iki yaşındayım aşkım.
Siz ne yaptınız?
Ben mi o mu?
Çıktım gittim.
Sana diyor sana.
Amber
Ha, yirmi iki.
Aynı yaştayız ya mal.
Hanım ona fiziksel ve psikolojik şiddet uyguladığınızı
Ne fark eder? İkiniz de aynısınız.
Ben de onu diyecektim.
belirtiyor.
Hayır, çocuk nereden bilsin benim kaç yaşında olduğumu soruyor sonuçta. Sen, sen...
Aynı yaştayız.
Lan sana bugün Red Bull alırken yaş sordular Buket. Kendine gel. Tamam mı?
Ah. <chuckles>
Alakası yok.
Mel ve Mel, ben ve Buket aynı şeyi kaderi paylaşıyoruz ya.
O bana vurdu, bana dikiş attılar. Ben ona vursam...
Ya Allah'ım delireceğim ya vallahi ya.
Çıktım gittim. Amber Hanım ona fiziksel ve psikolojik şiddet uyguladığınızı belirtiyor. Alakası yok. O bana vurdu, bana dikiş attılar. Ben ona vursam ona toprak atarlar. <laughs> Vay tehdit ha. Ya kızım ne alakası var? Evet, devam edelim. Yatağa sıçma meselesine gelelim. Evet sayın avukat, ben bunun doğum gününe geç kaldım bugün. Ben meşgul adamım. Peşimde elli tane yapımcı var. Görüşüyordum biriyle. Geç kaldık. Aman Allah, eve bir geldim beş karış surat. Vır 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 konuştu. Susmuyor. Delireceğim. Bu konuşuyor, ben susuyorum. Ben sustukça inanır mısın? Bu yine konuşuyor. Tuttu bana şişe fırlattı. Ne şişesi?
<chuckles>
La Tekirdağ dedik ya. Vizyonsuz karı, evde binlerce içki var, gitmiş rakı fırlatıyor.
Tekirdağ dedi ki.
Sonra ertesi gün setteyim.
Abi rakı ne kadar haberim var mı?
Evin temizlikçisi aradı.
<laughs> Haberim var mı?
Johnny Bey yatakta bok buldum. Lazımsa komodenin ön çekmecesine koyuyorum dedi. Sizi hizmetçiniz arayıp bok buldum yatakta dese ne dersiniz?
Ay. Ay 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 ay.
Ben de dedim lan ne boku lazım lazım değil. Dedi hani oyunculuk falan deniyorsunuzdur bir şeyler. Dedim boku yiyeceğim bir rolde oynar mıyım? Amına koyayım at gitsin. Akşam eve dönünce bir baktım. Size yemin ediyorum o bok rahat beş okka gelir. Amber'e sordum, dedi ki köpek yaptı.
Oha!
Biliyor musun, söyledim, bunun köpeği de çukkada bir şey. Sokağa çıksa fareden dayak yer o derece. Dedim ki köpek beş okka. Bok beş okka.
Sinirim bozuldu.
Bok buysa köpek nerede? Köpek buysa bok nerede? Bu var ya mal gibi kaldı. Nasrettin Hoca falan bilmez bu cahil karı. Göndermeyi de anlamadı amına koyayım. Hala anlamıyorum. Al işte. Sonra ne oldu? Ananın ama oldu. Bir şaşır amına koyayım. Karı yatağa sıçtı diyorum ya. Ne olacak? Aradım bunu. Yüz verdik yeteri kadar, artık herkes ederi kadar dedim. Tabii onu,
Neye baktım biliyor musun? Arkadaki abla, arkada yeşilli ablanın Insta demiş.
Videoda da bence diyor.
Aynı arkaya baktım, sen sen yeşil de giymemişsin amına koyayım.
Kim var oğlum arkada?
Ona bak. <laughs> Ona bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan tövbe estağfurullah, tarçını mı gördü acaba yeşilli abla hani?
Allah'ım ya.
Burada yeşilli bir abla yok. Hani biri siyah biri beyaz. Oha çok tuhaf. Yin yang gibi olduk.
Zıt giyinmişiz. <laughs>
Evet zaten ten rengimiz de yin yang, anladın mı?
Evet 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 evet. Yani yeni fark ettim ha.
O dövmeyi ne zaman yaptıracağız? Hiçbir zaman.
Yaptıracağız yemi.
<laughs> Hiçbir zaman.
Şuraya.
Aynen oraya acım.
onu da anlamadı. Kalan beş dakikada sözün manasını açıkladım biliyor musunuz?
Orada yerin yok ki, var mı lan? Ama oraya yaptırmıyormuş.
Anlıyorum. Peki fiziksel şiddet? Yok, genelde laf soktum ben böyle. Psikolojik şiddet seviyorum. Ama o konuda da ben mağdurum.
Ben ya.
Bunlar ailecek ağzıma sıçtı. Başka sorum yok sayın hakim. Sanık
Videoda ya. Tamam aşkım pardon.
Evet, videoda yeşilli abla nerede, ben görmedim.
avukatını ve Amber'i kürsüye alalım. Teşekkürler sayın
Hangisi yeşilli?
Bakıyorum. Burada yok şu an.
yargıç. Tabii
O arkadaki
Şu mu?
müvekkilim de para bok
mi galiba gömlekli?
Aynen orada bir yeşilli var evet.
Gömlekli giyme.
olduğundan en iyisini yani beni tuttu. Sayın Amber hazır mısınız?
Helal olsun, o da yeşil oldu belli değil vallahi.
Hazırım, buyurun. Tuborg'la ortaklığınız olduğu doğru mu? Ne? Tamam, yokmuş, anladım.
Tuborg'la.
Amber Hanım, Johnny Bey'in sık sık uyuşturucu ve uyarıcı ürünler kullandığını iddia ettiniz. Bu olayla ilgili konuşmak ister misiniz? Evet, kesinlikle. Bu müptezel pezevenk.
Düzgün konuş amına koyayım. Mahkeme salonunda üslubumuza dikkat edelim lütfen.
Evet, dikkat et, duydun.
Sana diyorum kızım.
Ha pardon. Bu uyuşturucu bağımlısı adam <laughs> filmlerden falan kazandığı her kuruşu Harlem'de, Queens'te, efendim New York'un arka caddelerinde mal peşinde heba etti. Öyle seri tüketti ki memleketten mal kalmadı, ülke değiştiriyor. Türkiye'ye falan gitti.
Fena mı ettim? İki kuruş dolar girdi memleketlerine.
Dedim ki yapma etme, bak yarın öbür gün çoluğumuz çocuğumuz olur. Onların rızkını bu pis şeylere harcama. Ben öyle deyince sinirlendi. Tam böyle üzerime doğru gelirken işte böyle köpeğim de o sıra arının üstüne bastı bir tane. Hmm. Ne alaka Sayın Heard?
Eşek arısıdır inşallah.
Sensin eşek arısı. Yok yani çok zor günler geçiriyorum, beni anlayın.
Lan zor gün bu mu? Sen hiç seninle evlendin mi kadın? Lütfen çıkartacağım salondan bak.
Ay çok iyi olur, atın şunu.
Seni seninle evlendim mi?
Sana diyorum kızım.
Bizi çıkarırsanız kimin davasına bakacaksınız ki?
Ne hekim ne diyor?
Salondan bak.
Dur.
Ay çok iyi olur, atın şunu.
Sana
Hekim eyyamcı çıktı.
Hakim.
<laughs> Aa, hekim ne ya?
Hekim.
Hakim eyyamcı, eyyamcı çıktı.
Hakim. <chuckles>
Hekim değil.
Sigaraya da zam geldi diyor ya.
<laughs> Sigaraya da zam geldi.
diyorum kızım.
Bizi çıkarırsanız kimin davasına bakacaksınız?
Çok alakasız bir başlık yani.
Ben diyorum nereye duydu acaba
Evet, evet.
O zaman ara
diyorum. Hekim ne dedi lan
Oldu, hakim sıkıldı galiba.
Alk
diyorum.
<laughs> Alkole de gelmiş, Türkiye'de ne oluyor oğlum?
Alko alkole de gel. <laughs> Oğlum editör çok
vereyim hepimiz çıkalım.
Evet sayın seyirciler,
eğlenmediyse ben de bir şey bilmiyorum.
Uzmanlar davayı yorumluyor. Bu adam boşanma uzmanıymış.
adliye binasından canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor.
Uzmanıymış.
Az önce davanın hakimi duruşmaya ara verdi. Yayınımızda ünlü boşanma avukatı Zübeyir Dulkaraoğlu var.
<laughs>
Dul kara.
Dul Karaoğlu. Ay ne oluyor lan?
Zübeyir Bey, sizce dava nasıl ilerleyecek?
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Vallahi birinin içinde patlayacak ama bilmiyorum.
Nasıl?
Götünden kan alacaklar amına koyayım. Hayatı sikilecek ikisinden birinin.
Yayındayız Zübeyir Bey.
Ne bileyim halkın dilinden konuşayım istedim. Neyse en azından biri on beş milyon öder. Yatağa sıçmak nedir Allah aşkına ya? Eskiden bizim girdiğimiz boşanma davalarında kadın adamın ceketi yırtardı. Eşyalarını aşağı atardı. Ne bileyim arabasını çizerdi falan.
Değil mi?
İntikam olarak yatağa sıçmak nedir?
Ne bileyim.
Evet hakikaten iğrenç. Açık söyleyeyim, bir Johnny Depp hayranı
Peki bir şey söyleyeceğim. O doğrulandı mı yatağa sıçtığı muhabbeti?
Doğru sanırım ya öyle.
Doğru yani.
Doğru doğru.
Doğrulandı diye biliyorum.
Doğrulanmıştır herhalde ya.
Ben de öyle biliyorum.
Oğlum D N A'dan falan fark ederler ama yani bok duruyorsa tabii o da.
olarak ben onu tutuyorum. Evet sayın seyirciler, mahkeme salonu toplanmış, hemen bağlanalım.
Ya ne alakası var ya? Benim o ürünleri kullanmamın tek sebebi sendin. Ayık kafayla beş dakika tahammül edemiyorum ki ben sana.
Hı, tabi tabi. Ya bari annemlerin önüne cigarayla çıkmasaydın be adam.
Evet, tabii tabii.
Kadına uzatıp sağdan dönelim dedin ya.
Tamam tamam sessizlik.
Teşekkürler sayın hakim.
Alo, alo.
<laughs> Sağdan dönelim.
Alttaki yazıyı gördün mü? <chuckles>
Görmedim.
Ne dedi?
Sağdan dönelim dedin ya.
Tamam.
Herkes çok gergin.
Lorem ipsum
Dolar sit Ahmet. <laughs> Bu ne amına koyayım? Lorem, lorem ipsum dol bir dakika. Lorem ipsum dolar sit Ahmet.
Ne, herkes çok gergin mi demek bu? Ne, ne bu?
Lorem, do- dolar yazıyor. Do, dolar ama o. Dolar.
L-
Dolar ipsa lo, do, eh.
Tamam tamam sessizlik.
Anlamadım aga.
Teşekkürler Sayın Hakim. Evet.
İspanyolca değil mi o ya?
Hiç bilmiyorum. <chuckles>
Yani
Valla yani Lat Latince bilmiyorum ne o harbiden ya.
bilmediğimiz bir dil olduğu kesin.
Bayan Heard, ifadelerinizi Sayın Depp'in köpeğinizi mikrodalgaya koyduğunu söylemişsiniz.
Harry Potter'da büyü değil miydi o amına koyayım ya?
Neymiş?
Bayan Heard, ifadelerinizi Sayın Depp'in köpeğinizi mikrodalgaya koyduğunu söylemişsiniz. Olayı anlatır mısınız?
<chuckles>
Tabii, bu herif bir gün eve geldiğinde aç olduğunu söyledi.
Amına.
Ben de annemlerin köyden darhana gönderdiğini söyledim.
<laughs> Darhana.
Darhana.
Pis bakışlarla bir bana bir de köpeğime baktı. Darhana ne lan köylü?
<chuckles>
Onu yiyeceğime bu iti yerim deyip köpeği kaptığı gibi mikrodalgaya attı. Vahşi adam. Ancak tanıkların ifadesi Sayın Depp'in en sevdiği çorbanın tarhana olduğunu gösteriyor. Bu iddianız pek de dayanıklı bir iddia değil. Hiç. Deyimin bile var ya. Severim darhana, al beni arkana. Sayın Heard, iddialarınız için herhangi bir delil sunmuyorsunuz. Uçakta size köpek gibi uluyarak saldırdığını söylemişsiniz.
Olaya bak.
Ulayarak.
Ancak elinizde anlamsız ses kayıtlarından başka bir şey yok. Nasıl yok ya? Dayak yedim diyorum, fotoğraflar var. Bunlar yeterli kanıtlar değil. E donumu atletimi yırttı, onlar da var. Mesnetsiz beyandan öteye gitmez.
Sikişirken oldu.
Başka sorum yok Sayın Hakim. İşte avukat dediğin böyle olur amına koyayım. Ay pardon. Evet,
<laughs> Bitmedi davası. Davadan sonra F F News ekranlarında yengemi atladı.
Yengemi atladı.
<laughs> Kaynım, kay, kaynımı atladı.
dört yüz elli ikinci bölüm yayınla.
Kaynım koca kaynım kaynım. dört yüz elli ikinci bölüm yayınlamışım.
kararın açıklanmasını
Enişten kaynımı sikmedim.
Ha o a, işte kaynımı sikmedim.
bir sonraki celseye bırakıyorum. Sayın jüri üyeleriyle beraber bir konuşalım bakalım. Evet, bugün karar günü. Heyecanlı mıyız gençler? Hakkımızda konuşalım bakalım.
Nihayet dur.
Evet, bugün
Euro iki bin sekizde.
Nihayet Euro iki bin sekizde ne oynadı <laughs> Türkiye'de.
No.
Türkiye be.
karar günü.
Çok iyi ya.
Heyecanlı mıyız gençler? Hakkımızda hayırlısı. İnşallah sürüm sürüm
Nihayet İstanbul'da kiralar alt dudak aldı.
Ankara'da.
<laughs> Ankara'da.
sürünürsün hayvan herif. Ya onu bunu bırakın da velev ki kazandım. Arkadaş fantastik canavarlar projesi gitti. Karayip korsanları gitti. Bu kadından alacağım üç beş kuruş sadakadan öteye gitmez ya. Adaletin
Nihayet Ankara'da kulak arkası.
kestiği
<laughs> Alt, alt dudak altı.
parmak acımaz Sayın Depp. Ya acıyor ama koptu parmağım. Onu demiyorum. Neyse.
İzmir'de kumsala yatırım. <laughs> Kiralar.
Saygıdeğer jüri üyeleri ve mahkeme heyeti aynı kanıda birleşmiştir.
Doğru.
Bu davanın
Dım dım dım.
Kazananı
Survivor iki bin on yedi iki bin yirmi iki elenen yarışmacı Survivor tekrar başlasın.
Survivor. Tek tek geliyor. Uzata uzata. Geliyor.
Hadi amına koyayım ya, Survivor'a mı
O ara diyor.
O ara
geldik?
Aa bak onu diyor.
reklam ama değil mi?
Tam buna koyayım
Git gel. Ulan şimdi gireceğim kalpten.
Gel canımız
Bana neyse. Sayın Johnny Depp'tir.
Hadi bakalım ne olacak.
Müşteki Amber Heard'ın kendisine iftira attığı sabit olup oluşan maddi zararı da tazmin etmekle cezalandırılmıştır. Mahkeme heyetinin takdir ettiği rakam
Neyse Elon abim onu çabuk öder ya, Elon Musk. <laughs>
Onunla beraber değildir ki şu an ya.
Hayda.
Öyle mi?
Bilmiyorum.
on beş milyon dolardır.
Şu an değiller.
Kaç milyon dolar?
Elin abinin daha evi yok ya.
on beş.
Mahkeme heyetinin takdir ettiği rakam on beş milyon dolardır.
Oy.
Normalde elli milyon dolardı bu arada.
Oy.
on beş mi? Lan ben onu bir kara iple dörde katlıyordum ya. Amına koyayım efendi gibi boşan git işte, ne diye dava açıyorsan.
<laughs>
Ya. Evet sayın
Dava bitti. Amber'e gir girdi herhalde. Bu adam boşanma uzmanı.
seyirciler, haftalardır gündemimizi meşgul eden Johnny Depp Amber Heard davası neticelendi.
Amber'e.
Mahkeme Amber'ın iftira attığı sonucuna vardı ve kazanan sanık Johnny Depp oldu. Ne diyorsunuz efendim? Kardeşim biz bunun cevabını on beş Temmuz'da verdik.
on beş.
<chuckles>
<laughs>
Ama
Ne alaka, ne alaka?
Ne, ne alaka, ne alaka?
yani. Ne alaka ne
Ne
Oğlum çok
alaka?
alaka,
Harbiden ne alaka
iyi ya.
ne alaka?
ne alaka?
Nasıl? He pardon. Diyorum ki bu karı şeytan, bu karı dış mihrak, bu karı dış güçlerin oyunu.
Dış mı?
Johnny her delikanlı erkeğe yakışır şekilde davranmış buna. Ama kadir kıymet bilmez ki böyleleri. Ben bekliyordum zaten bu sonucu. Peki sizce bu noktadan sonra neler olacak? Vallahi mahkeme on beş milyon dolar dedi. Bu parayla Amerika'da tırnak kesemezsin. Ama Johnny akıllılık eder. Yurt dışı yatırımlarda bunu kullanırsa daha mantıklı olur. Mesela Türkiye'nin Yozgat diye bir vilayeti var. Orada bu paraya on tane Charlie'nin çikolata fabrikasını açarsın. Üstüne de üç tane siyah inci alır.
<chuckles>
Bir tane de berber dükkanı kurarsın. O para böyle değerlendirilmeli
Kendini hayır Adanalı.
Berber dükkanı ne alaka?
bence. Peki Amber Heard ne olacak? Ne olacak? Karı bir dalı bırakmadan ötekini tutmuş bile. Elon Musk'ı götürüyor diyorlar. Johnny'yi de yemedi ama yarın ona da dava açar. Bir de kazanırsa yemin ediyorum bu karı SpaceX'in yarısını alır. Mars'a giden roketleri de pembe pamuk şeker ile kaplatır. Teşekkürler efendim. Evet sayın seyirciler, yeni bir Hollywood skandalında görüşmek dileğiyle. Esen kalın.
Hollywood.
Çok iyi ya. Bu adam çok iyi yapıyor ya.
Oğlum çok iyi ya.
Gerçekten iyi yapıyor ya.